Bugün kesinlikle sahneye çıkacak. Hazırlıklar durmamalı. Buradan nasıl kaçabilir? Tarabay'ın haberi olmadan Hiramandi'den kuş uçamaz.
Benim içme suyuna ulaşmam gerekiyor. Ama sonra Bodrum'a nasıl döneceğim peki?
O zaman buradan nasıl kaçtı? Adamlarım onu her yerde arıyor. Bulunca saçlarından tutup buraya getirecekler. Onu getirip önüme atacaklar. Bugün Tarabay'la dalga geçmenin sonuçlarını göreceğim. Eğer onu yaptığına pişman etmezsem bana da Tarabay demesin. Defolun buradan. Gidin ve işe başlayın. Çekilin.
Bu kadar insanın gözünün önünde Bodrum'a tekrar nasıl döneceğim? Tanrım, beni kurtardın. Sonunda Bodrum'a ulaşabildim.
Neden buradasın? Kaçtığını duymuştum.
Gel hadi, sana sonra anlatırım.
Tulsinya Sultanlığı'nın vekili. Adı Siruciddin. Ve şimdi o... Lütfen gelin efendim. Ne yapıyorsun Sorap? Sorap, hadi ama. Sultan gibi gel.
Vay canına.
Diyaloğu okumaya çalışacağım. Yeter Tarabay. Ben şimdi Bondita Hanım'ımı görmek için ölüyorum.
Sorap. Bondita hanımım değil Sorap. Şiş Mahal'in gururu.
Şiş Mahal'in gururu.
Evet ve Tarabay'da. Yeter Tarabay.
Yeter Tarabay.
Evet.
Şiş Mahal'in gururunu görmek için şimdi ölüyorum.
Çok iyi.
Dışarı çıksam yakalanırdım değil mi? O yüzden sandığın içinde saklandım. Ve bu sandığın içinde kalmaya devam edeceğim. O zaman kimse beni bulup hiç kimseye satamayacak. İyi akıl etmişim değil mi?
Çok akıllısın değil mi? Tatlı kız seni. Ama dışarıya çıkmakla hata yaptın. Bondita Tarabay son derece tehlikeli. Eğer burada olduğunu öğrenirse o zaman sana zarar verebilir.
Ama ne yapabilirdim ki? Çok fazla susamıştım. O yüzden dışarı çıkmak zorunda kaldım.
Tamam, sorun değil. Şimdi burada kalmalısın, tamam mı? Hem de burada olduğun sürece ben seninle ilgilenirim. Ramaya'ya haber vereyim. Zaman zaman sana su ve yemek getirmesini tembih edeyim. Ama Bondita, şunu unutma lütfen. Ben sana söylemedikçe buradan çıkmamalısın, tamam mı? Benim ya da Ramaya'nın sesini duyana kadar buradan çıkma. Bu önemli. Senin gösterime çıkma zamanını öğreneceğim. Bırakalım da herkes gitsin, sonra ben seni dışarı çıkarırım. Seni köyüne ben götürürüm. Tamam mı?
Hayır. Köye dönmek istemiyorum.
Burada birisi var. Gidip bakayım.
Sorap, Sorap, Sorap. Başını alıp nereye gidiyorsun?
Kapıda biri var ama.
Kapıya bakmana gerek yok çünkü kapıda hiç kimse yok Sorap. O kapı vurma sesini ben yaptım. Çünkü senin vekil karakterine bürünüp bürünmediğini görmem gerekiyor.
Size daha önce de söyledim Bay Anirudh. Ben tüm bunları yapamam.
Sorap! Patronuna saygı gösterecek misin acaba? Yapacak mısın? Bunu yapacak mısın artık söyle. Bunun çocukluk arkadaşının bir ricası değil de patronunun bir emri olduğunu kabul et. Eğer basit bir hata yaparsan o zaman hayatımı tehlikeye atarsın.
Hayır, o kadar da değil. Buna asla izin vermem.
O zaman tek bir yol var Sorap. Efendi rolü yapacaksın. Yoksa buradan bizim ölümüz çıkar.
Efendim, elimden geleni yapacağım.
Ha?
Tamam, özür dilerim. Elimden geleni yapacağım kölem. Bana güvenebilirsin.
Aferin sana efendi, aferin sana.
Şimdi hazırlanmam ve Tarabay'ın mekanına gitmem gerekiyor. Gidip Bondita'yı bulmalı ve ona hayatta olduğumu söylemeliyim.
Ben kocama geri dönmek istiyorum.
Bondita onun iyi olduğunu sanmıyorum.
Hayır. Onun iyi olduğunu ben biliyorum.
Onun iyi olduğundan nasıl emin olabilirsin ki? O iyi değildi.
Ben Tanrı'ya inanıyorum.
Ben sana onu buradan çıkarmanın yolunu anlatacağım. Ona gösterimden önce onu buradan götürmek istediğimi söyleyeceğim. Sonra zamanında orada olacağından emin olmam lazım. Tüm asaletinle lütfen orada ol ve yap bunu.
Bunların hepsi çok güzel. Ama önce siz giderseniz Tarabay bundan şüphelenmez mi? Ya şüphelenirse o zaman ne yaparız?
Bunun için de bir planım var benim. Yeter ki zamanında orada ol.
Hayır.
Ben hazırlanıp orada olacağım. Şimdi gidiyorum. Beni bekle Bondita.
Kocana olan bağlılığın gerçekten muhteşem. Ayrıca harika olan birbirinize olan inancınız ve bağınızın da özel olması. Hem de buraya sadece 8 basit badem helvası kabını duyduğu için geldi. Herkes Bondita'nın burada olmadığını söyledi. Ama o sadece inandı. Burada olduğunu biliyordu. Onun için kaldı. Şimdi sana bak. Şu inancına bak. Hepimiz kocanı gördük senin. Ben bile Tanrı'ya kocanı korusun diye dua edeceğim. Yani artık buraya gelip sana kavuşabilir.
Sürekli beraber olabilirsiniz. Bu yüzden sakın korkma. Bu güzel bağını sonsuza dek bozulmadan sürmeli. Sonsuza dek. Geleneklerden uzak, törelerden uzak. Siz ikiniz topluma evlilik üzerine yeni kurallar getiren bir düzen getirebilirsiniz. Sizin için Tanrı'ya dua edeceğim. Hı?
Sodamini, kör olduğunu nasıl unutursun ha? Nasıl unutursun? Bir gün senin bu aptallığın başımıza iş açacak. Triloçan.
Triloçan amca. Bunu gördün mü Binoy amca? Her şeyi kırıp dökmeden iş yapabiliyorum ben. Biliyor musun? Odamda her şeyi adımımla ölçüyorum. Sana gösterebilir miyim?
Tamam, tabii göster.
Bak, 5 adım sağa gidince masa var değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 ve masa burada.
Dikkat et.
Şimdi 7 adım sonra pencere var.
Hadi göster.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dikkat et, harika, harika.
Ve buradan 5 adım sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bak, kapıya geldim Binoy amca.
Triloçan, burada ne yapıyorsun sen?
Triloçan amca, sen burada mısın? Affedersin. Her şeye adım sayabiliyorum ama gözümün önündekini göremiyorum.
Göremiyorsun ama hala cesursun. Bir gün herkesi görebileceksin. Bay Trilokşan, içeri gelin.
Aa, içeri gelin, gelin.
Ha, oturun. Bola, çay getir. Bay Trilokşan. Evet.
Sodamini, sen de çayını alsana kızım.
Elbette.
Al işte.
Hey, dikkatli ol kızım. Dikkatli ol Sodamini. Beni affedin. Ve bir hata yaptım. Dikkat edemedim.
Amca ben Mini. Cahil gelininiz bondita değil. Kafamı kullanırım. Ellerimi yakarım ama asla kör olmadığımı size hissettirmem.
Sodamini gerçekten görmüyor mu yoksa bize numara mı yapıyor? Ne olursa olsun gerçeği ortaya çıkaracağım.
Aman tanrım, aman tanrım. Selamlamak için olsa bile kapıda hiç kimse yok. Hey, efendimi böyle mi karşılıyorsun? Hizmetçilerin kapıda kokulu sularla beklediklerini düşünüyordum oysa köleler olmalı. Vekili karşılamak için kırmızı halı serilmeli. Kokulu çiçeklerle yıkanmalıydım ben. Ama öyle bir şey yok. Hiçbir hazırlık yok.
Hanımefendi, dolabı temizledim ve bu ilaçları da orada buldum. Bunlar ne için?
Bu dün gece Anirudh'un meyve suyuna kattığım ilacın aynısı.
Bu mide ağrısını geçirmek için gerçekten çok iyi geliyor. Gidebilirsin sen.
Ne ilacı olduğunu nereden anladı acaba? Eminim ki bu işin içinde de bir iş var.
Gidecek miyiz?
Bu mide ilacı mı? Bilmiyorum ama sabahtan beri midem pek de iyi değil. O ilaçtan bana da versene Sodamine. Ver bakayım. Hadi ver onu bana artık.
Loçan, iyi hissetmiyorsan bir doktora görün, olur mu?
Ben senin İngiliz doktorlarına gitmek istemiyorum Binoy. Bu ilaçtan alırım ben. Değil mi? Hadi. Ver onu bana.
Tamam.
Hadi ver onu bana. Versene. Bunlar uyku ilacı. Sodamini acaba neden yalan söylüyor?
Gece boyunca Mini'nin odasındaydım. Çünkü Mini korkmuştu. Yanında olmak için oradaydım. Ne zaman uykuya daldığımı bilmiyorum. Öyle söyledikleri gibi aramızda hiçbir şey olmadı.
Efendi gibi davranılmak isteyen kişinin kim olduğunu öğrenebilir miyim? Söyler misin?
Hey, sormanıza gerek yok. Beni tanıyabilirsiniz. Ama yabancı gibi davranmayın. Birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz. Nasıl? Hatırlamadınız mı? Hey, ben Salim. Tulsinya İmparatorluğundan. Beni tanımadınız mı?
Siz Tulsanya Sultanlığı'nın hükümdarısınız. Bunu söylemenize gerek yok. Yüzünüzdeki ışıltı kimliğinizi gösteriyor.
Hadi ama neden hayatımı tehlikeye atıyorsun? Ben Salim. Ben efendinin hizmetçisiyim. Vekil değilim. Ama sakın bu hatayı vekilin önünde tekrarlayayım deme. Tamam mı? Yoksa dilini makasla kıtır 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 keser ve hiçbir şey bırakmaz.
Lütfen bu aptal kızın yaptığı hatayı affedin. Ama kapıda kimse karşılamadı diye siz şikayet ettiniz. Doğru değil mi efendim? Çünkü efendiniz gelmedi. Ne bir boru sesi duyduk, ne de bir kraliyet arabası sesi. Söyler misiniz? Asil efendiler bir yeri böyle mi ziyaret ederler?
<laughs> Hanımefendi, bu Tulsinya İmparatorluğu'nun hükümdarı. Elbette böyle gelmeyecek. Önce ben olacağım. Ben hizmetçisi. İlk ben geleceğim. Burayı inceleyeceğim. Göreceğim bakalım küçük mekanınız onun zenginliğine, haşmetine ne kadar esenlikle karşılık verebilecek. Önce hizmetçi gelecek, mekanı inceleyecek, her şeyi kontrol edecek. Vekil o zaman gelmez mi hanımefendi?
İncelemek mi? Biz burada inceleyecek bir şey bırakmadık. Burası bir ev, bahçe değil ya.
Hizmetçinizin ağzı kirliyken mekanınızın temiz olmasını nasıl bekleyebilirsiniz? İşte onun için kendim görüp kontrol etmeliyim. Efendim buraya gelmek üzere. Size onun ne kadar müşkül pesent olduğunu anlatamam. Efendimin aldığı hava bile kendi istediği gibi koksun ister. Düşünsene, havadan bahsediyorum. Sizi duyduktan sonra buraya gelmekte hata yaptığımı düşünüyorum. Çalışmanızı kontrol etmeliyim. Benim için efendimin prestiji, itibarı ve güvenliği çok önemli şeyler, öyle değil mi? Bu zorunlu. Yani düzgün bir şekilde kontrol etmezsem özür dilerim ama efendim bu küçücük mekana adımını bile atamaz ki. Hadi Tarabay, hadi Tarabay, durdur beni. Durdur beni Tarabay, hadi durdur beni.
Beni dinleyin efendim.
Dinleyin beni.
Söyleyin, söyleyin, söyleyin.
Lütfen bu şekilde gitmeyin efendim. Tulsinya vekilinin bize kısa da olsa görünmesi için çok uzun süredir bekliyorduk. Çok uzun zamandır vekilin mekanımızı varlığıyla onurlandırmasını bekliyorduk efendim. Bakın, eğer emin olmak istiyorsanız her yeri kontrol edin. Gidin ve her köşeye bakın. Çok özenli hazırlıklar yaptık gerçekten.
Bondita nerede olabilir?
Konuklarımızı ağırlamak için hiçbir harcamadan kaçınmadık.
Tanrım, acele et ve meleğini kurtar.
Geldim Bondita. Geldim, seni yakında bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.